Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle ULKER firmasının teknik analiz çalışmasını yapmak istiyorum. Ülker'i seçmemizin sebebi şu. <clears throat> Aslında Twitter'da takip eden arkadaşlar bilirler. YouTube'da da öyle. Ben genelde işte özellikle böyle video analiz yapacaksam genelde işte temel potansiyel tarafındaki <clears throat> gelişmeleri de takip edip büyüme potansiyeli olan şirketleri tercih ediyorum ve bunun sonrasında hem fiyat hareketi olarak takip edip hem de temel potansiyel tarafındaki gelişmeleri de 3'er aylık bilançolar açıkladıklarında onlarda da birbirini destekleyip desteklemediğini, işte sürecin devam edip etmediğini, o sıradaki fiyat hareketleriyle işte kolerizasyonunu, kombinasyonunu böyle bir denklemde şirket takibi yapıyorum. Bunu da elimden geldiğince sizlerle paylaşmaya gayret ediyorum. Ülker'le durum da işte teknik tarafında birazdan geçeceğiz oraya. Teknik tarafında aslında bir zamansal dip olabilir mi diye, böyle bir durum olabilir mi diye takip edelim mantığıyla aslında bu incelemeyi yapacağım. Hem de bu işin mantığını anlatmaya gayret edeceğim sizlere. Sadece bu şirket özelinde değil, başka şirketlerde de, başka hisselerde de benzer durumlar olduğundan dolayı hem diğerlerine de örnek olur, hem de bu şirketle alakalı <clears throat> ilgili arkadaşlara da bir sunum yapmış oluruz. Burada hemen geçmeden önce şundan bahsetmek istiyorum aslında. İşin özeti şu, nasıl mesela bizim günlük hayatımızda şöyle söyleyeyim, nasıl hep gece olmadığı gibi, her gecenin bir sabahı olduğu gibi, her karanlığın bir aydınlığı olduğu gibi bu şirketlerde de veya yatırım enstrümanlarında da karanlık dönemlerin ardından bir aydınlık dönemi oluyor. Biz de bunda işte örnek vermek gerekirse biz de burada işte sabah karanlıktan çıkıp aydınlığın ışıklarının ilk belirtisi olduğu zamanda günün tamamından faydalanabilmek için işte zamansal dip diye tabir ettiğimiz yerlerden pozisyonlanıp veya takip edip ondan sonraki olasılıkları da işte günün planlamasını yapmaya gayret ediyoruz. Buna da strateji diyoruz. <clears throat> Şimdi Hemen burada kısadan temel tarafında bakalım Ülker'e. Bu da 2022'nin 3 aylık ilk bilançosu açıklandı. Burada Fintables'in özet finansal raporu var. Bununla alakalı da kısa bir şey söyleyeyim. Bunlar da işte bu bilançolar açıklanırken bir yoğunluk olduğu için burada bazen çok beğenmeme rağmen bazen hatalar olabiliyor. Başka yerlerden teyit etmenizde de fayda var. Bu arada Fintables çalışanlarına da teşekkür ederim. Bizi böyle bir hizmet sundukları için. Burada hemen kısadan bakıyoruz. Öz kaynaklarda mesela %-13'lük bir azalma görülüyor. Net borçta da %20'lik bir artış söz konusu. Ama bunları yukarıya baktığımızda da bir denge unsuru da görebiliriz aslında burada. Duran varlıklarında artış var. %4'lük de olsa. Dönem varlıklarında da %12'lik bir artış var. Burada net dönem karıyla alakalı şu hadiseyi bilmiyorum ben. <clears throat> FAVÖ'nde %72'lik artış var. Brüt karında %39'luk bir artış. Satışlarında da %119'luk bir artış söz konusu. Buradan tekniğe geçecek olursak, tekniğe geçtiğimizde de burada şöyle bir manzara görüyoruz. Genelde şöyle söylerler. Önemli olan işte grafiğin solunu değil sağını yorumlayabilmek. Ama sağını yorumlayabilmek için de geçmişine bir bakmak gerekiyor. Geçmişine bir bakalım. Sonra da grafiğin sağını, olasılıkları neler olabilir diye bakalım. Burada baktığımızda şunu görüyoruz. 2018'deki rakamları, yani 15'ler seviyesi, 15-16'lar seviyesinde bugün de işte 15-16'lar seviyesine geldiğini görüyoruz. Bunun daha öncesinde işte 2017'de yine aynı rakamlardaymış. Yani burada zamansal dip diye tabir edebileceğimiz seviyelerdeyiz. Yani karanlığın aydınlığa dönüşebilecek emarelerin olup olamadığını gördüğümüz seviyelerdeyiz. Burada hemen konu olmuşken bahsedeyim. Daha önceki videolarımda da bahsettim bundan aslında. Burada zamansal dip dediğim şey aslında mutlak bir şey değildir. Yani bu zamansal dip dediğim zaman bunun altına sarkmaz veya işte altına düşmez diye bir şey yok.
Burada demin de bahsettiğim gibi önemli olan burada işte dip seviyelerden hisseyi, şirketi genel bir analiz yapıp takip seviyesi olarak da dip seviyelerden itibaren takip etme gayretinde olduğumuz için böyle bir durum var. Bu fiyatlara da nereden geldiğine baktığımızda 27 liradan 15'lere düşmüş. Burada şuradaki seviye, şurada ufak bir sarkma var. 15'lere düşmüş. Evet, bugün de gün itibariyle de o seviyelerde olduğunu görüyoruz. 15.80'de kapatmış bugün. Haftalık kapanış yapmış. Şimdi buradan bakacak olursak zamansal dip olabilir mi diye ve sonrasındaki olasılıklara şuradan yukarıdan aşağıya doğru bir Fibonacci çekiyoruz. Bunu da şuradaki dipleri birleştirdiğimizde burada karşımıza 15.09, 15 lira diyelim biz buna. 15 lira gibi bir rakam çıkıyor. Buradan yükselip Fibonacci birinci basamağına kadar gelip sonrasında tekrar geri gelmiş. Burada bir dip çalışması da yapabilir ama biz zamansal dip olarak burayı takip edecek olursak şayet bundan sonraki olasılıklar da orta uzun vadede <clears throat> ilk önce hedefleri şu Fibonacci 618 ve 786 seviyeleri olur. Bunun öncesinde bu düşüşünün yarısı kadar olan 0.5 seviyesi 21 lira, 22 lira ve buraya da 25 lira diyebiliriz aslında. 21 lira, 22 lira ve 25 lira karşımıza çıkıyor. Bunu da hacimli açtığında ki diğer hareketlerde de bunu görüyoruz genelde. Bundan sonraki ilk önce daha önceki zirvesi ve sonraki Fibonacci seviyesini hedefliyor böyle durumlarda. Rakamlar 21 lira, 22 lira ve 24 lira. Sonrasında da 27 lira zirve. Bunu aşması halinde de bunun üstünde hareket etmesi halinde de tutunması halinde de hedefleyeceği rakam 35 lira olarak karşımıza çıkıyor. Zaten bu 15 liradan yukarıya doğru böyle 35 liraya geldiğini düşünecek olursak, genelde de bunun yukarı gittiğini düşünecek olursak şayet burada %120'lik, %130'luk bir ilk hareket oluyor.
Sonrasında düzeltme yapacaksa oradan düzeltme yapabiliyor. Genelde böyle şeyler görüyoruz. Zaten bu 35 lirada buna tekamül eder. Ki şöyle şayet buradan daha önceki zirvesine çıkarsa burada 27 lira 15, 12, 27'nin üstüne 12 koyduğumuzda da sonraki hedefi bu çanak katlama 39 lira olarak karşımıza çıkar. Bu kısa bir videoydu. Umarım güzel bir video olmuştur. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.